Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi Bedel İslamu gariben ve seyaudu kema beda gariba. İslam garip olarak başladı ve garip hale dönecektir. Kardeşlerim, hala bilindiği üzere İsrail ve Filistin savaşı devam etmektedir. Yani kısacası şunu demek lazım aslında, Yahudi ve Müslümanların savaşı, ama maalesef biz Müslümanlar bu imtihanda kaybettik. Elimizden geleni tam yapmıyoruz. Gücümüzün yettiği kadar bizler mücadele etmekten çekiniyoruz. Biz diyoruz ki şu an bir şey yapamıyoruz, elimden bir şey gelemiyor deyip de yerimizde maalesef oturuyoruz. Ve özellikle gündemi değiştirmek isteyen bazı kesimler var. Bakın yedi Ekim'den itibaren ilk aylarda sürekli televizyonlarda, telefonlarda, her yerde İsrail-Filistin savaşı konuşuluyordu. O yapılan zulmü sürekli insanlar anlatıyorlardı. Lakin aylar geçtikçe bize bunu unutturmaya çalışıyorlar. Şu an hala savaş devam ediyor. Hala orada Müslümanlar, çocuklar, anneler katlediliyor. Ancak Müslümanlar olarak yine sessiz kalıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Zaten başka videolarda gereken sözleri söylemiştim. O yöneticiler hakkında sözde Müslümanları yöneten liderler hakkında bunlara da üç beş bir şey söylemiştik. Kardeşlerim, ben bu videoda özellikle İsrail'e karşı boykot meselesini konuşmak istiyorum. Hani bazı Müslümanlar diyorlar ki hocam ben bir şey yapmak istiyorum. Yerimde oturmak istemiyorum. En azından bir şeyler yapayım da Müslümanlara destek olabileyim. Orada katledilen çocuklara bir nebze de olsa yardımım dokunsun diyorlar. Kardeşlerim, öncelikle şunu söyleyeyim. Şu an maalesef sınır kapılarını açıp da işte Müslümanların yolunu açıp Müslümanlar cihada gitsin, Allah yolunda savaşsınlar diye maalesef izin vermiyorlar. Ve Müslümanlar da bunun olması için artık uğraşmıyorlar. Hani ilk aylarda dedim ya, Müslümanlar olarak mücadele ediyorduk. Sürekli sokaklarda Müslümanlar sesleniyorlardı, yöneticilere sesleniyorlardı, bir şeyler yapmamız gerekiyor diyorlardı. Maalesef bu konu konuda bile bizler geride kaldık. Kardeşlerim, özellikle bazıları bu boykot meselesini küçümsüyorlar. Bunu fark ettim. Bazıları diyor ki yahu benim işte boykot edeceğim bir içecekten, giyecekten, yiyecekten ne olacak ki diyorlar. Veyahut da bazıları diyor ki <clears throat> işte devlet bunları boykot etsin. Bizim boykot etmemiz hiçbir işe yaramayacaktır. Kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Yahudilerden nadir oğulları vardı. Bunlar Müslümanlara ihanet ettiler ve muhkem olan sağlam kalelere bunlar sığındılar. Müslümanların ordusu onların karşısına gittiler. Bir baktılar ki altı tane öyle sağlam kaleleri var ki sen o kaleye bir ok atsan gidemiyor, mızrak atsan gidemiyor, bağırmak istesen sesin gitmiyor. Yani Müslümanlar orada kaldılar, hiçbir şey yapamadılar. Günlerce Müslümanların ordusu orada beklediler. Erzaklarını yavaş yavaş işte tüketmeye başladılar. En sonunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aklına bir plan geldi.
Yahudilerin hurma ağaçları vardı kardeşlerim. Yahudiler bu hurma ağaçlarıyla bu gücü elde etmişlerdi. Silahlarını, mallarını, ekonomik olarak özellikle bu hurma ağaçları onlar için çok önemliydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki onların gözleri önünde o ağaçlarını keselim. Bunlar da büyük ihtimalle ağaçların kesilmemesi için ya teslim olurlar ya da gelirler erkek gibi savaşırlar. Resulullah emretti. üç beş o hurma ağaçlarını kesti. Ondan sonra Yahudiler hemen teslim oldular. Dediler ki hurma ağaçlarımıza dokunmayın. Bizler bu kaleyi de terk edeceğiz. Başka yere bunlar sürgün edildiler. İşte kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların o ekonomik gücünün nerede geldiğini anladı. Onu kesti ve Yahudiler mağlup oldular. Müslümanlar galip geldiler kardeşlerim. İşte bizler de bugün bizim yapmamız gereken şey nedir? Bizler Yahudilerin mallarını boykot etmemiz gerekiyor. Yiyecekte, içecekte, giyecekte, ondan sonra deterjanlarda aklınıza hangisi geliyorsa mutlaka Müslümanların boykot etmesi gerekiyor. Yani bir karınca misali bile olsa, hani İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini söndüren karınca gidiyor ya, ey karınca sen ne yapabilirsin ki diyor. Kocaman ateşi diyor söndüremezsin. En azından diyor safın belli olsun diyor. İşte biz Müslümanların da safı belli olsun. Aman kardeşlerim, bu münafıkların, müşriklerin sözlerine aldırış etmeyin. İşte hiçbir şey olmaz, boykotla bir şey olmaz, düzelmez. Sakın olan, ola bunlara kapılmayın. Hani biz şunu da yapalım. Hani diyorlar ki hocam e, devlet boykot etmiyor, biz ne yapalım? Ya devlet Allah'a ayrı hesabını verecek. Yöneticiler Allah'a ayrı hesap verecekler. Sen de kendin mesul olarak Allah'a farklı bir şekilde hesap vereceksin. Yani Allah kıyamet gününde o yöneticileri de hesaba çekecektir. Seni de hesaba çekecektir. Onun için sen başkasını boş ver. Sen kendin elinden geleni yap. Ve yöneticilere de seslenelim. Onlara da sürekli hatırlatalım. Gelin bu İsrail mallarını boykot edin. Ticaretinizi kesin. Allah'tan korkun. Allah'a kulluk edin. Kula kulluk etmeyin. Bunu sürekli dile getirelim. Bağıralım her yerde de sesimiz çıksın. Ama bunu da yapacağız biz kendimiz. Elimizden ne geliyorsa. İşte kardeşim, senin yapman gereken şudur. Mutfağına gireceksin. Bakacaksın ki ben İsrail mallarını kullanıyor muyum, kullanmıyor muyum? Ondan sonra elbise dolabını açacaksın. Ayakkabı dolabını açacaksın. Evin içindeki eşyalara bakacaksın. Varsa kardeşim Allah için bunları değiştir, mücadele et. Bakın Peygamber Efendimiz Medine'ye gittiği zaman Medine pazarı kurdu Müslümanlar için. Pazar, ticaret Yahudilerin ve müşriklerin elindeydi. Resulullah o pazarı kurunca Yahudiler rahatsız oldular. Hatta ilkinde yaktılar. Sonrasında Müslümanlar orayı korudu. Ta ki ticareti gücü ellerine aldılar. Çünkü kardeşlerim bugünkü güçler parayla oluyor. Yani ekonomik güçle bunlar bu şeyleri yapabiliyorlar. Sistemleri yapıyorlar. Ve Müslümanların bunlarla mücadele etmesi lazım. İlimde, bilimde, teknolojide bizim gelişmemiz lazım. Onların silahlarıyla silahlanmamız lazım. Onlara karşı onların silahlarıyla onları vurmak lazım. İşte Müslümanların bu şekilde çalışması da lazım kardeşlerim. Bizler maalesef teknolojide de gerideyiz. Biz bunlara bağlı olduğumuz müddetçe bizler bu şekilde zayıf kalacağız. İşte Müslümanlar aklını kullanıp da bu şekilde İslam'a ve Müslümanlara hizmet etmesi gerekiyor. Yine boykotu küçümseyenler hakkında şunu söylemek istiyorum. Kardeşlerim, siz mesela hiç mahallenizde, sokağınızda, işte şehrinizde hiçbir bakkalın, marketin kapandığını görmediniz mi?
Bu adamlar niçin dükkanlarını kapatıyor? Bazıları satış yapamadığından dolayı ticaretini yapamıyor. Müşteri gitmiyor oraya. E adam bakıyor ki müşteri gelmiyorsa, mallarını satamıyorsa dükkanı kapatıp gidiyor oradan. Sen de kardeşim o İsrail mallarını sen boykot edeceğin zaman Allah'ın izniyle bunlar da o firmalarını, şirketlerini oradan çekecekler. Adam bakacak ki Coca-Cola'sını göndermiş ama burada satılmıyor. Senin şehrinde, sokağında satılmıyor. O adam bir daha gelip de onu satmaz. Bırak yani bu sözde Müslümanlar alsınlar, münafıklar, müşrikler alsınlar, sen onları boş ver. Sen Müslümansın, Müslüman. Müslümanlara destek olmak senin üzerine farzdır. Gücümüz yettiğince, yeri gelince Allah nasip ederse kardeşlerim, cihat kapısı açılınca Allah'ın izniyle bizler cihat da ederiz Allah yolunda. Hiç ölmekten de korkmamamız gerekiyor. Ama şu an elimizden bu geliyor. En azından kıyamet gününde Allah'a söyleyeceğimiz bir mazeretimiz olsun. Ya Rabbi, vallahi benim elimden bu geliyordu. Ben bir şey yapamıyordum. Ben güçsüzdüm, zayıftım, kuvvetsizdim. Elimde o kadar imkan yoktu. Ya Rabbi bunu yapabildim deme mazeretimiz olsun kardeşlerim. Onun için bu boykot meselesi kesinlikle çok önemlidir. Müslümanlara tekrardan buradan sesleniyorum. Allah için İsrail mallarını özellikle evinize almamaya gayret ediniz. Allah için mücadele edelim. Rabbim İslam için mücadele eden kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Filistin'de vefat eden Müslüman kardeşlerimize Allah rahmet eylesin. Rabbim Kassam Tugaylarının da ayaklarını sabit kılsın. Onlara muzaffer eylesin.